Len, Cin'in nesi var?
Bugün de çok içti.
Yine mi?
Baba, annem Shihao tarafından öldürüldükten sonra bunu nasıl atlatmıştın?
Yaşayan bir ölü gibi düşmeyi bekleyerek.
Jin Li ablayı kaybetti. Bu hayatta en çok sevdiği kişiyi. Senin dediğin gibi olmalı. O artık yaşayan bir ölü.
Li.
Ne yapmam gerekiyor?
Başka ne yapabilirsin ki?
Onu yüreklendirmek zorundayım. Tekrar ayağa kalkmalı.
Len, Cin'in kalbinde biri var zaten. Başkasını kabul etmesi zor. Söyleyeceklerim hoşuna gitmeyebilir. Ama duymak zorundasın. Sen ne yaparsan yap, ne dersen de o seni gelip geçici görecek. Seni fark etmesini sağlamaya çalışmak sadece beyhude bir çaba olur.
Söylediklerini anlıyorum. Her kelimesini. Ama baba, bunu bana sen öğrettin. İnsan isterse her şey mümkündür. Zorluklar ne olursa olsun. Kolay vazgeçmemek gerekir. Öyle değil mi?
Hey! Dostum, gerçekten çok şanslısın. Daha bir fiske bile vurma fırsatı bulmadan majesteleri seni çağırdı. Ama olsun, dert değil. Tekrar buraya tıkılırsan seni bekliyor olacağız. Hadi.
Tamam.
Gel bakalım.
Günaydın Usta Tian. Sana yardım edeyim.
<laughs> Günaydın. Sağ ol. Savaşçı Gani erken talim yapmış sanırım.
Babamla biraz çalıştık. Son günlerde çalışmıyordum. Biraz pas tutmuşum.
<laughs>
Cin nerede?
Az önce odasına uğrayıp baktım, yoktu. Sanırım dün gece geç vakit bir yere gitti.
Yine içmeye mi gitti?
Hı?
Len! Len!
<clears throat>
Majesteleri, Hanşin'i getirdik.
Siz gidin.
Baş üstüne.
Ne duruyorsun? Kralı selamla.
Kardeşim.
Kardeşim, kardeşim. Bunu ne kadar rahat söylüyorsun. Adım gibi eminim ki saraydan kaçmadan önce ilişkiniz vardı. Birlik olup majestelerini kandırdınız.
Harem Ağası Cao, herkesin önünde yemin ederim ki Muhafız Han'la benim ahlaksız bir ilişkimiz yok. Birazdan göreceğiniz gibi Muhafız Hanşin ve ben disiplinimize sadığız.
Mengfu, başlayın.
Emredersiniz.
Hanshin'in dövüş sanatlarındaki becerisi yetersiz. Muhtemelen aslından bile daha kötü. Bu nasıl bir mantık anlamadım. Majesteleri, geldiğimiz yer itibariyle her şey açık değil mi? Muhafız Han'ın Lady Lee'nin ağabeyi olması kesinlikle mümkün değil. Benim gördüğüm kadarıyla General Meng birini yaralamadan veya öldürmeden önce kılıcını bırakmalı.
Li, bana yalan söyledin.
Yalan söylemedim.
Öldür onu.
Kardeşim.
Abi, odaklan. İçindeki gücünü kullan. Talimleri hatırla.
Hayati noktalar. Kılıcınla hamleni yap. İç gücünü kullan.
General Meng, bağışlayın.
Majesteleri, ikisiyle de yaptığım mücadelede bana gösterdi ki Lady Lee ve Muhafızan aynı dövüş sanatları okulunda yetişmişler.
Li John, sen ne diyorsun?
Majesteleri, çocukluktan beri birlikte çalışmadan bu denli bir uyum içinde olmak imkansızdır. Hücum ve savunmaları kusursuzdu. Bu en az 10 yıl eğitim gerektirir.
Jago, başka söyleyeceğin ne var?
Majesteleri, Lady Lee sizi temsil eden bir kılıcı düşürdü. Bu sadece cüret değil, aynı zamanda bir tehdit.
Kes sesini! Lady Lee Muhafız Han'la aynı disiplinden olduğunu kanıtlamaya çalışıyordu. Bana zarar vermeye değil. Tekrar soruyorum. Başka söyleyeceğin ne var?
Efendim, söyleyecek bir şeyim yok.
Li John.
Emredin.
Hanshin'i Guangan salonuna götür. Ona soracaklarım var.
Baş üstüne.
Majesteleri.
Li, ona zarar vermeyeceğim.
Beyler, yemekleriniz. Afiyet olsun. Ha?
Garson.
Sarhoşsunuz, sızmışsınız. Uyuyacaksan başka yere git. Burası han değil. Sana diyorum. Hemen çek git buradan.
Ver şunu.
Sarhoşsun bayım.
Hadi ver dedim.
Jin. Jin, içkiyi fazla kaçırdın. Dedemin kızmasından korkmuyor musun?
Li.
守着时光的今天，却转不过早已笃定的弯。谁还在谁心欢？若心不安，不能故作喜欢。红尘是非。
Teşekkürler. İyi günler.
Ha, tabii.
Yine bekleriz.
İçki! İçki verin!
Buyurun, hoş geldiniz.
Hadi içki verin. Garson! Bana içecek verin.
General Mengwu aynı disiplinden geldiğinizi teyit etti. Değersiz canını almam için bir sebep kalmadı. Ayrıca Lady Lee'nin abini öldürürsem sonsuza kadar benden nefret eder, değil mi? Lee'nin dediğine göre küçük yaşta yetim kalmışsın. Seni Gongsun Yu evlat edinmiş. Bütün dövüş sanatlarını Li ile çalıştın. Birlikte büyüdünüz. İki kardeş kadar yakınsınız. Peki aranızdaki bu ilişkide kardeşlik ilişkisi mi? Şimdi söyle. Soruma cevap ver. Aranızda başka bir ilişki var mı?
Bu geceden sonra korkarım ki bunu bir daha söyleme fırsatı bulamam. Li, o gün Puyang'da
Abi, niçin bu kadar kötümser oldun?
bazılarının kaderi böyle. Sevdiklerinden karşılık görmeseler de bunu dert etmezler. O kişinin yanında olabilmek onlar için yeterlidir. Fazlasını beklemezler.
Biliyorum. Sen onun sevdiği adam değilsin.
Ben sadece kıdemlisiyim.
Senin ne yapmam gerek bilmiyorum.
Majesteleri hayatımı bağışlarsa bir talebim olacak. Burada Çin sarayında kalmama izin verin. Dönmek için risk aldığımda hayatımın burada son bulacağını düşünmüştüm. Af dilemek için sebebim yok. Fakat majesteleri aramızda kardeşlik bağı olduğunu artık biliyor. Saraya girmek için neden uğraştığımı anlıyor olmalısınız. Dönerek aldığım ölüm riskini. Benim yaptığım her şey bir abinin samimi sevgisidir. Majestelerinden burada kalıp Lady Lee'yi korumak için izin istiyorum.
Saçmalık! Lady Lee benim cariyem. Bir yabancı böyle küstah laflar edemez.
Lady Lee majestelerinin cariyesi. Ama siz onu ne kadar severseniz sevin, korumaya çalışın. Bir gerçeği inkar edemezsiniz. Bu sarayın her yeri tehlikelerle dolu.
Yeter! Onu ben koruyamazsam sen nasıl koruyacaksın?
Koruyabilirim. Çünkü korkacak bir şeyim yok. Ne zaman olursa olsun bunu şerefle yapabilirim. Onu koruyabilmek için canımı feda edebilirim. Peki majesteleri, bir devletin başı olarak aynı şeyi yapabilir mi? Sizin sarayınız var, dış ilişkileriniz, bir halkınız. Tüm bunları bir cariye için tehlikeye atabilir misiniz? Onu korumak kendinizi feda etmeniz anlamına gelmez mi? Bunu yapabilir misiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.